Kılıçdaroğlu ben aday olacağım demiş. Yanında nispeten göreceli olarak küçük partilerde beni milletvekili yaparsan seni destekleriz demiş. Akşener'e de bak biz hepimiz aynı kafadayız. Sen de işine gelirse de böyle, gelmezse de böyle demiş. O da ben gidiyorum abi demiş, kalkmış gitmiş. Olay kabaca böyle arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ondan sonra Yılmaz Özdil'i seyrettim. Yılmaz Özdil diyor ki Sözcü televizyonda, iktidarcı gazeteciler ve televizyoncular var. Bir de Kılıçdaroğlu'cu gazeteciler ve televizyoncular var diyor. Bunlar Kılıçdaroğlu aday olmak zorunda sanki. Kılıçdaroğlu Akşener'i masadan kaçmasına sebep olacak şekilde aday olmaktan niye direniyor? Burada suçlu aslında Kılıçdaroğlu, masayı deviren Kılıçdaroğlu diyemiyor dedi. Ondan sonra bütün muhalif kanalları seyrediyorum, haklı yani. Herkes Akşener'e atıyor. Sanki Allahu Teala'nın büyük bir emri Kılıçdaroğlu'nun aday olması. Kimse demiyor ki ya Kılıçdaroğlu olmuyorsa niye zorluyorsun kardeşim demiyor ya muhaliflerden. Enteresan yani. Yorumlarınızı bekliyorum.